Şimdi hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Öncelikle bir paket yaş mayamı şöyle yoğurma kasemin içerisine elimle küçük küçük ufalayarak başlıyorum. Bir çay bardağı ılık sütüm var arkadaşlar. Sütümüzü ılıttık. Şimdi bir su bardağı da ılık su. Suyla sütümüz ılık. Şöyle bir su bardağı kadar da ev yoğurdu, oldukça sulu. Şöyle iki yemek kaşığı toz şeker. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Bir su bardağına yakın, şöyle bir parmak eksik ayçiçek yağı arkadaşlar. Şöyle yumurtalarımın sarısını ayırdım. üç yumurtanın sarısını üzerine kullanacağım. Beyazını hamuruna kullanıyorum. Şöyle bir çırpıyorum malzememi. Arkadaşlar bir kiloya yakın un kullanıyoruz. Unumuzu kontrollü ekliyoruz. Eğer su bardağı ölçüsü isterseniz tam yedi su bardağı un kullanmış oluyorum. Şimdi önce yarısını bir dökelim. Hatta yarısına yakın. Yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi kalan unumu da ilave edeceğim. Bu aşamada arkadaşlar şöyle yetmiş yetmiş beş gram kadar oda sıcaklığında hafif yumuşak tereyağımı ilave ediyorum. Tekrardan yoğuruyoruz.
Şöyle iki yemek kaşığı kadar tekrardan un ilave ediyorum. Biraz daha yoğuracağım. Hamurum çok güzel arkadaşlar. Ele yapışmayan ama yumuşacık çok güzel bir hamur. Bu kadar yoğurmuş olmamız yeterli. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatıp dinlemeye bırakıyoruz. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurumuz çok güzel bir kıvam almış. Şöyle tezgahımı unluyorum. Önce hamurumuzun havasını almamız gerekiyor. Çünkü oldukça güzel kabarmış. Şimdi bütün hamurlarımı, bezelerimi bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Kızlar, hamurumun yarısını böyle bir tane büyük bir beze olarak kenara ayırdım. Diğerlerini de tepsiye güzelce bu şekilde kutladım. Şimdi poğaçalarımızın yapılışına geçiyoruz. İlk önce yağlı bir kağıt alıyorum tezgahımın üzerine. Şöyle un kullanmıyoruz. Önce elimle birazcık inceltiyorum. Ardından merdane ile.
Şimdi hamurumu böyle bu şekilde tepsinin ölçüsüne göre ayarladım. Şimdi hamurumun ortasını güzelce şöyle açıyorum. Şimdi hamurumu tepsimin içerisine alıyorum. Önceden yapmış olduğum bezelerimi de şöyle geniş kısımlarına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sunumu çok güzel. Yaparken zevkli yapılıyor. Şimdi şu uç kısımlarından alıyoruz. Şöyle tam hamurumuzun göbek kısmına getirip şöyle parmağımızla bastırıyoruz. Şimdi bardağımın alt kısmını şöyle hafiften yağlıyorum. Şöyle hamurumuzun ortasını birazcık daha genişletiyoruz. Arkadaşlar, poğaçalarınızın içerisine istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Ben bugün şöyle hafiften çocukların seveceği tarzda sucuk, birkaç renkli olsun diye de kapya biber kullandım. Sunumu hoş, güzel olsun diye. Siz arzu ettiğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Hem poğaça hem mini pizza görünümünde. İnanın çok hoşunuza gidecek. Şimdi şöyle üç renk görünüşü hoş.
Birazcık da sunumu güzel olsun diye kızlar kırmızı, yeşil, sarı kapyalardan kullandım. Sadece beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Son poğaçamızı da süsleyelim. İçerisi bol malzemeli. Şimdi de üzerlerine rendelemiş olduğum kaşarımdan Şimdi ayırmış olduğumuz yumurta sarılarının içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar sütümü alıyorum. Sonra ekmeklerimizin kenarlarına sürüyoruz. Boş olan kısımlarına, hamur kısımlarına yani. Şöyle tamamen arzunuza kalmış. İster çörek otu, ister susam, ister haşhaş serpebilirsiniz. Ben şöyle birazcık görsel. Veriyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz on derece fırınında güzel kızarana kadar pişireceğim. Şimdi arkadaşlar hamurumun artanını normal peynirli poğaça yaptım. Çünkü yapmış olduğumuz çiçekli pizza poğaçalarımız için o hamurumuz biraz fazlaydı. Bunlara da böyle ekstradan poğaça yapmış olduk.